2023 yılında 1 milyon 225 bin konut satılmıştı. Biz bir önceki yılı 2023'ü Kasım ayında yakalamış olduk ve 2024'de 1 milyon 400 bin üzerine bir konut satışıyla kapatacak gibi görünmekte. 2025'e de bu umut verici bir tablo olacağını düşünmekteyiz. İpotekli satışların konut kredi oranlarına göre de satışların %10'unu tekabül etmekte. Genelde vatandaşlarımızın nakit olarak gayrimenkul aldığı bir yıl oldu 2024 yılı. 2025'e girdiğimizde de en son verilere baktığımız zaman enflasyon rakamlarına baktığımızda %44 ile 2024'ü kapattı ülkemiz ve Merkez Bankası Aralık ayı toplantısında 250 baz puan düşürmüştü. Özel bankalarda şu anda 2.79 kredi vermeye başladılar Ocak ayına girdiğimizde. Bu ayda Ocak ayında da 250 baz puan Merkez Bankası'nın faiz düşüreceğini öngörmekteyiz. Bu da ileriki zamanlarda konut kredi faizlerinin bir basamak geriye gelmesini ve piyasada daha da hareketli olacağını düşünmekteyim. Bakanlığımızın aldığı karar doğrultusunda elektronik ilan doğrulama sistemi devreye girdi. 1 Ocak 2025 itibariyle kiralıklara başladı. Aslında satılıklara da başlaması gerekmekteydi. Sektör açısından ve ülke açısından da çok olumlu olacağını düşünmekteyiz şirket olarak da. Çünkü son yıllarda, son zamanlarda çok fazla dolandırıcılık olaylarıyla karşılaşmaya neden olmuştu. Çünkü sahte ilanlar, başka kişilerin ilanlarını alıp kopyalayıp kendi mülkleriymiş gibi pazarlama faaliyetlerini yürütenler vardı emlak portallarında. Bunlar da kiralıklar için bir nebze düşeceğini biz düşünmekteyiz. Çünkü 1 Şubat itibariyle aslında aktif olarak oturmuş olacak ve sektör açısından da iyi olacağını düşünmekteyiz. Ama tabii ki bakanlığımızın aslında satılıklar için de bunu yapmasını ve faaliyete geçmesini biz Her zaman düşünmekteyiz. Çünkü satılıklarda da son zamanlara örnekler de var. Bir vatandaşın girdiği ilanı kopyalayıp 4,5 milyon girmiş, başka bir kişi bu ilanı giriyor ve 2 milyon 250 bin lira yazıyor. Balıkesir'de karşılaştığımız bir durumdu ve bununla ilgili de kapora dolandırıcılıkları yapıp ondan sonrası bu müşteri, daha doğrusu dolandırıcı piyasada artık görünmüyor. Bu sefer tabii ki ilanı veren vatandaşı da otomatikman etkilemekte. O yüzden ne olursa olsun sadece kiralıklar değil ama satılıklarda da bir an önce başlaması gerekiyor.